Tamam.
Evet. Arkadaşlar fazla görünmüyor ama saat 11 örüme kaldırdık hayvanlarımızı. Şimdi yavaş yavaş yayıyoruz. İyi. Evet, yayılıma devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat 12.30 ve biz yayılıma devam ediyoruz. Güzel bir bölgedeyiz. Maşallah iyi de yayılıyorlar. Evet. Hem bacanağım hem dayımın oğlu İhsan abim de karşı tarafta. Beraber gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyorum şaşlı siyahım.
Evet. Arkadaşlar şu anda saat 2'yi 10 geçiyor. Bağcak koyunu abim bağladı eline. Davarlarımıza yattı. Bu sırada da rüzgar başladı. Ben de saman ramonun içindeyim. Şimdi uyumaya çalışacağız. 2 saat, 3 saat uyuyabilirsek. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah. Bakacağız neler olacak, neler bitecek. Beraber göreceğiz işte. Saman ramonun içindeyim arkadaşlar. Şurada da şöyle yatağımızı da hazırladım. Şurada yatabilirsek yatacağız, uyuyacağız. İnşallah. Tekrar sabah saat 5 gibi neye kalkarız büyük ihtimal 5, 5.30 gibi. Ondan sonra devam arkadaşlar. Hayırlı geceler olsun. Evet arkadaşlar saat 6.45. Biz köpeklerimizin karınlarını doyurduk. Eşeğimizi de yükledik. Davarda hemen aşağı tarafta. Bugün sabahtan akşamdan beri rüzgar eksik olmadı. Arkadaşlar vallahi ta ta ta. Böyle uyuyorum, uyanıyorum. Arada sırada böyle tam yapıyor. Vallahi hiç doğru düzgün uyuyamadım. Kolay bir şey değil ama şimdi eşeğimize de bineceğiz, gideceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Bunu davarımızı da suluyoruz. Evet, başçoban da geziyor.
Aşağıda bir köy daha var. Buradan görünüyor zannedersem. Evet, orada Kötek köyü arkadaşlar. Yani eski adı Kötek, yeni adı Subaşı köyü. Şurası. Orası Gölbaşı'na bağlı. Evet, bizim buralarda tam bir bozkır arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar saat 9.30 10'a geliyor. Hemen şu gördüğünüz ağacın altına şeylerimizi, heybemizi neyi yıktık, eşeğimizi oraya yıktık. Hemen oradan davarımızı da buraya yatırdık. Şimdi burada bir çeşme var. O çeşmeden çaydanlıklarla şaşallarımızı dolduracağız. Sabah kahvaltısını yapacağız arkadaşlar. Evet. Burada iki oluklu bir çeşme arkadaşlar. Suyu da iyi. Kiminmiş? Azize Dönmez hayratına 2016'da yapılmış arkadaşlar. Allah kabul etsin. Evet, burada şeyi de güzel yapmışlar aslında, bakın. Şuraya da yazı yazmışlar. Eğer taşa bir şey olursa diye. Burada da var. Sahibül hayrat, içine afiyet, Azize Dönmez 1932 15 Temmuz 2016'da yapılmış arkadaşlar bu. Acaba 1932 doğumlu muydu Azize ablamız? Neyse yine de onun Allah'ın mekanını cennet, kabrini nur etsin diyoruz. Burada susuzluk çeken insanlar, hayvanlar, hayvanatlar, böcekler, kurtlar, kuşlar ne güzel işte. Su içmiş, serinlemiş oluyorlar. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, çayımızı demliyoruz. Kahvaltımızı yapacağız inşallah. Bakalım. Evet. Herkes istirahate çekildi şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Suyumuz da kaynadı. Demleyip kahvaltımızı yapalım.
Millet uyandı baba.
Evet. Arkadaşlar, Ümit'te saat 4. Yemek biz hayvanlarımızı kaldıracağız. Şöyle aşağı doğru gideceğiz. Oradan da dere boyu gideceğiz. Yukarıda bir çeşmemiz var. Orada sulayacağız. Suladıktan sonra da tekrar öbür tarafa doğru gideceğiz. Bugün çoban da gelecek. Vahit. Ona da teslim ederiz. Saat 6, 7 gibi, 8 gibi neyse işte ne zaman gelirse ondan evimize gideceğiz inşallah. Artık bir daha da gelirsek çay içmeye geliriz. Şöyle bir gece güdümüne geliriz. Yine bakalım hayırlısı arkadaşlar. Sıcaktan da güzel de yatıyorlar vallahi. Eşek de yakalayacağım diye kaçıyor. Hop, sen ne yapıyorsun yalnız burada da? He? Sen ne yapıyorsun yalnız buralarda? Koca koyun. Yürü. <coughs> Evet arkadaşlar, şu elimdeki değnekte meşe ağacından, bu da şu şeyin arkadaşı sağ olsun Hasan Kayalı İlhan var. O bana özel olarak kesti, yaptı. Buradan da ona da sevgi saygılarımızı sunuyoruz. Evet, akşamdan şunu aradık arkadaşlar. Ha, bunu var ya, bu bağacak koyun koya. Böyle bir kaçtı ki görecektiniz. Evet, tekrar çeşmemizi göstereyim size. Evet, Azize Dönmez hayratına yaptırılmış. Hemen şu yukarıdan geliyormuş suyu da. Ama buz gibi suyu var arkadaşlar. Güzel su var. Evet.
Evet. Evet. Evet. Yavaş yavaş kalkıyorlar arkadaşlar. İnşallah aşağı doğru güdümünü yapacağız. Devam arkadaşlar. Hava da bu sırada vallahi çok feci yakıyor yani. Evet arkadaşlar. Güdüme devam. Öyle bir sıklığın içerisindeyiz. Evet, güdüme devam arkadaşlar. Ve buradan burayı da biraz yayıldıktan sonra şeye çıkacağız. Suya çıkartacağız. Sulamaya çıkartacağız. Oradan da yukarı doğru gideceğiz bakalım. Ne olacak, nasıl olacak göreceğiz. Güzel, her cins ottan var arkadaşlar. Kamış, taze kamış var. Burayı sel bayağı bir yukarıdan temizlemiş gelmiş arkadaşlar. Evet, şuradan da ileri doğru gideceğiz. Orada da abimgilin çayır var. Çayırda vuracağız. Çayırın üstünden suya. Evet arkadaşlar. Akşam suyunu veriyoruz. Saate bakmadım ama 7.30 8'e 7.30 8'e geliyor arkadaşlar. Akşam suyunu veriyoruz. Yürü. Evet, kurt boğazı.
Evet, güdüme devam arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugünün de güneşini batırdık. Ömürlerden bir ömür gitti. Şimdi neredeyiz? Ağaçan'ın hemen üstündeyiz. Bizim çoban da gelmiş. Şimdi Umut'la beraber su yokmuştu galiba. Suyu dolduracaklar. Gelecekler. Biz de çobana teslim edeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ne olur bilmem. Eğer bir şeyler olursa bir değişiklik ben çekimini yaparım inşallah. Evet, arkadan da tek tek geliyorlar. Bayağı iyi bir güdüm oldu bugün. Yani şimdi bazıları diyordu bana yeşil yedirseniz işte ikizlik oranı artar, daha iyi olur, koyunlarınız daha iyi olur diyorlardı. Kimisi de diyordu ki başak zamanı başak yedirin, kışı rahat geçirir ve iyi olur. Kuzulama yönünden de iyi olur diyorlardı. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü benim koyunlarımdan, yani bu sene benim koyunlarımın yediği yeşilliği inanın başka koyunlar yememiştir desem yeri var. Çünkü niye? Ben kendim güderken yeşile devamlı gittim. Yeşil yedirdim. Çok nadir başağa vurdum. Bir de az olduğu için mecburen başak zamanında başağa gidemedik. Gittim ama şöyle yani bir tarlayla iki tarlayla sınırlı kaldım. Ama diğerleri öyle değil. Başağa bir girdiler. Başaktan daha çıkmadılar. Bugün de öyle bir yere girdik ki çeşit çeşit otların olduğu yere girdik. Tam koyunların, kuzuların sevdiği yere girdik. Bugün de güdümünü aldı. Yani yaz boyu arkadaşlar doğru düzgün benim koyunlarım şey yemedi. Kuru yemedi.
Bu sene göreceğiz arkadaşlar. Bu sene yeşillik iyi oluyor mu, olmuyor mu? Yani bahardan beri benim koyunlarım hep yeşildiler. İşte bu sorunun cevabını da inşallah şeyde göreceğiz. Ocak, Şubat'ta doğumlar başlayınca göreceğiz. Nisan, Mayıs'ta da yine aynı şekilde göreceğiz koyunlarımızı. Ulaştım, ulaştım. Su dolduracaklar mı? Su. Yani bu sene arkadaşlar koyun için bu yazın başak mı iyi yoksa yeşillik ot mu, otlar mı, yeşillik mi iyi? Bu sene göreceğiz. İnşallah unutmazsak şey yapacağım. Ben size bunu bildireceğim arkadaşlar. Koyunlarımız kıştan nasıl çıkıyor, nasıl çıktı? Onları söyleyeceğim, bildireceğim. İnşallah ne olursa olsun hayırlısı olsun diyoruz. Arkadaşlar ne olursa olsun ne dedik? Hayırlısını istiyoruz. Hayırlısı olsun. Bu videomu, yani bu 2 günlük videomu 2 ya da 3 part olaraktan size sunacağım. Fazla uzun yapmayacağım. Şöyle 20-25'er dakikalık partlar şeklinde yapacağım ki sizi sıkmayayım diye. Burada da bugünün bitimiyle beraber bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Allah'ım ne diyoruz? Allah'ım ağzınızın tadını bozmasın. Evinizin, yuvanızın huzurunu bozmasın. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Hoşça kalın.